Ben hızlı olmak zorundayım.
Ama Hilal abla bu birinci manşet olsun ha. Bunu son ikinci sayfaya atmayın.
Benim şu adamı da bir meşhur edin de.
Bir tane lazım abi.
Bir şey yapmasın. Şuraya.
Da on dönüm üzerine çalışıyoruz. Aralık'ın ilk haftasında hasat yapacağız. İlk çileğimizi Aksu'dan e, ka, şey, Kasım sonuna doğru başlayacağız. E, sekiz ay sürer. Yani Temmuz'un on beşine kadar da biz devam eder. dört günde bitiririz. Buradan başlıyoruz. Öğlen istirahat veriyoruz. Akşam dörtte de biz bırakıyoruz. Yani sekiz saatimizi dolduruyoruz aşağı yukarı. Geçen sene şükür iyidir ama önümüzdeki sene ne olacağı belli değil. Ama ilaç gübre dese ikiye katlamış. iki yüz liralık aldığı gübre bugün beş yüz yetmiş lira, altı yüz lira civarında bir fiyat olmuş yani. Çilek ortalama <laughs> on üç on beş arasında git, gitmesin biz kazanamayız yani. Yani en az on üç, en ortalama yani on üç on beş arası bizi kurtarır. Aksu çileği toprağından dese, suyundan dese yani devam biz Aksu çileği önden gelen bir şeydi yani. Bütün yani illerden İstanbul olsun, Ankara olsun Aksu çileğimiz meşhur yani. Toprağımızdan geliyor bu. Rusya'ya gönderiyoruz, Ukrayna'ya gidiyor. Özellikle Rusya, Azerbaycan'a gidiyor.